Herkese selamlar. O K X'in katkılarıyla hazırladığımız haftalık piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Dün Bitcoin'in A T H seviyesini test etmesiyle beraber birçok kişi long pozisyon almıştı. İşte A T H geçtiğimiz dönemlerde A T H kırıldıktan sonra sert yüzde on yüzde yirmilik yükselişler gerçekleştirdiğini gözlemlemiştik. Fakat yani birçok kişi şunu kaçırdı aslında. Geçtiğimiz dönemdeki A T H seviyelerine baktığımızda fiyat önce o bölgeyi bir test ediyor. Sonrasında yüzde on, yüzde on beşlik bir geri çekilme yaşadıktan sonra ikinci gelişinde daha kuvvetli ve kendini likidite toplamış bir şekilde o bölgeyi tekrardan test ettiğinden dolayı bu sefer hacimli bir şekilde kırılım gerçekleştirmişti. Ki şu anki görünümde gene Bitcoin altmış dokuz bin direncinde benzer bir görüntü gerçekleştirdi. Hani şöyle grafik üzerine de bakacak olursak dün gerçekleşen yüzde on dört buçuk civarındaki düşüşle beraber birçok long pozisyon e, likidite likide edildi. Fonlamalar korkunç derecede yükselmişti. İşte korku ve açgözlülük endeksi yüzde doksanlara çıkmıştı. Birçok kişi direnç bölgelerinden kar almıyordu. İşte yükselişten o kadar eminlerdi. İşte veya stopsuz pozisyon taşıyan birçok trader vardı. Yani bu sadece bizim Türkiye topluluğu değil, hani genel olarak marjin yapanların e, uyguladığı bir stratejiydi. Çünkü hani e, son zamanlarda marjlar biraz açılmıştı. E, yüzde iki stop koyduğun zaman mutlaka patlatıp e, o şekilde dönüyordu piyasa. Ve bundan önceki e, fitillere baktığımızda da altcoin'lerin birçoğu yüzde on fitil attıktan sonra hemen hızlı bir toparlanmaya giriyordu ve o atılan sert fitillerin altında hep stoplar birikmişti. İşte bu dün gelen düşüşle beraber ben bunun, hani bu tamamen kendi şahsi düşüncem, kendi şahsi fikrim. Yani ben en azından bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Dün gelen fitillerden sonra birçok long stopları patlatıldığı için bu noktadan sonra ben açıkçası dünkü fitillerin altına bir daha fiyatların geleceğini düşünmüyorum. Kısa vadede, hani bir daha derken asla buraları görmeyecek anlamında değil. Belli bir süre ciddi bir yükseliş yaşanabilir. Tabii ki ay dönemi geldiğinde hani ne destekler kırılıyor ne seviyelerin altına iniyor fiyatlar. Yani bu ondan bağımsız söylüyorum ama kısa zaman dilimi içerisinde en azından Mayıs'a kadar ben bir daha fiyatların dün atılan fitillerin altına ineceğini düşünmüyorum ki pozisyonlarımı da o şekilde tutmaya devam ediyorum. Bununla alakalı şunu da ekleyeyim. Dün gerçekleşen düşüşte kaldıraçınız işte beş x, on x, yirmi x'e çok ciddi canınız yanmıştır. Ama birçok mesaj aldım işte eski adıyla Twitter, şu anki adıyla X üzerinden. Birçok kişi artık hani en azından kaldıraçını düşük tutmayı ve daha böyle kümülatif bir şekilde büyümeyi strateji haline getirmiş ve çok güzel de karlar elde etmiş. E, bu e, en azından kendi adıma sevindirici bir haber. Nasihat kısmını geçelim. E, artık grafiklere başlayalım.
E şöyle gene e, ilk olarak Bitcoin ile başlayacağız. Tabii ki her zaman olduğu gibi fiyat altmış dokuz bin direncini test ettikten sonra bu bölgeden ciddi bir e, tepki aldı ve hani şuradan çıkan hacme de bakabilirsiniz. Ciddi bir silkeleme hareketi gerçekleşti. İlk destek olaraksa elli dokuz bin iki yüz bölgesi bizim eski tepe, önceki videolarda konuştuğumuz bölge olan elli dokuz bin iki yüz seviyesinden aldığı tepkiyle beraber şu an tekrardan direnç seviyesine doğru bir yükseliş gerçekleştiriyor. Bu noktada şu şekilde bir fiyat hareketi bekliyorum ben en azından Bitcoin özelinde. Mutlaka hani şu alanlarda gene longa dahil olanlar olmuştur. Ben özellikle Bitcoin'den ziyade altcoin'lerde işte fiyat tepki aldıktan sonra işte direnç bölgelerinden veya trend kırılımlarından girenleri silkelemek adına son bir geri çekilme yaşanabileceğini düşünüyorum. Bu noktada benim Bitcoin'deki beklediğim destek bandı altmış üç bin yedi yüz altmış iki bin yedi yüz bandı bölgesi olacaktır. Ben fiyatın hani bu bölgeye gelirse buradan aldığı tepkiyle beraber artık A T H seviyesinin de üzerine atacağını düşünüyorum. Bitcoin ile alakalı şu anki beklentim bu şekilde. Ethereum, Ethereum hani geçmiş grafiklerde konuştuğumuz destek direnç seviyelerini Ethereum şu an için kazanmış durumda. Dün atmış olduğu fitilden sonra fiyat hızlı bir şekilde toparlanarak tekrardan üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine attı. Hani buradan almış olduğu tepkiyle beraber açıkçası hani fiyat diyelim ki oyalandı, tekrar bu bölgeye geldi. Buradan aldığı tepkiyle beraber hani bizim şu anki güncel desteğimiz üç bin beş yüz dolar seviyeleri olacaktır. Buradan aldığı tepkiyle beraber de tekrardan yükselişini gerçekleştirip hani Ethereum'da dört bin sekiz yüz seviyelerini test etmek isteyecektir ki hani piyasada şu anda hani pozitif hava devam ettiği için olası geri çekilmelerde düzeltmeleri takip edebilirsiniz. Ki bununla alakalı hatta geçtiğimiz videolarda, özellikle geçtiğimiz haftaki iki videoda da incelediğim coinleri bu videoda pek fazla yer vermek istemedim. Daha çok böyle özellikle meme coinleri bu videoda inceleyeceğim. Zaten geçtiğimiz haftaki videolarda konuştuğumuz alım bölgelerinin birçoğu gelmiş durumda. Hani şöyle hemen hızlıca bakacak olursak işte E N S'de yirmi nokta iki yüz altmış bandı işte destek olarak çalıştı ve ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. yüzde otuz sekiz civarında. Aptos'ta geçtiğimiz haftaki videoda on nokta doksan sekiz bandını konuşmuştuk. Fiyat buraya gelirse bu bölgeden alım yapılabileceğini, güzel bir bölge olduğunu konuşmuştuk. O da yüzde otuz üç civarında yükseliş gerçekleştirdi. İnş otuz iki dolar seviyelerini konuşmuştuk. O da şu an için güzel bir tepki aldı. F X S yedi dolar seviyesini konuşmuştuk. O da bu bölgeden bir tepki aldı ve yüzde on altı civarında karlılık sağladı. S N X gene geçtiğimiz videolarda konuştuğumuz üç nokta kırk dört dolar desteği tekrardan tuttu ve fiyatı ve yüzde yirmi iki civarında bir karlılık mevcut. O P bir seksen bir desteğinden tepki alıp şu anda tekrardan yükselişini sürdürüyor. O P, hani O P'de ben bu bölgeye bekliyordum. Maalesef bu bölgeye gelmedi. Fakat dünkü düşüşle beraber hani marketin yukarı yönlü tepki alacağını düşündüğümden dolayı ben O P'de aldım. Aldığım üç yetmiş sekiz civarlarından falan O P'de de alım yapmıştım. Gene Matic, Matic'i ben X hesabım üzerinden de paylaşmıştım. Yükseliş gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bu noktada da ilk destek bölgesi olarak sıfır nokta doksan altı seviyesini konuşmuştuk. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yükselişini sürdürüyor. Direnci bir nokta on yedi bir nokta on sekiz bandı. Fiyat bu bölgeyi kazanıp da bu, bu seviyenin üzerine tutunduktan sonra Tekrardan yükselişini sürdürecektir. Link on altı nokta elli üç seviyesinde emrim olduğunu altını çizerek vurgulamıştım. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yüzde on yedi yüzde on sekiz civarında bir karlılık mevcut. Solana yüz on sekiz dolar desteğinden bahsetmiştik. E, fiyat bu bölgenin altına sarkarak bir alt destek bandı olan yüz yedi dolar seviyesinde bir geri çekilme yaşadı. Bu noktada iki kademe alım yapan arkadaşlarımız olmuş ki mükemmel bir strateji. Yani ortalama, e, baktığınızda yüzde on altı yüzde on yedi civarında bir kar mevcut. Fantom'u ben X hesabım üzerinden paylaşmıştım. Videoda konuştuk mu açıkçası hatırlamıyorum. elli yedi elli beş dolar bandından alım yapacağımı belirtmiştim. Fiyat bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yüzde yirmi üç civarında bir karlılığı mevcut. G R T gene konuştuğumuz destek bandı olan iki yüz otuz iki iki yüz otuz üç seviyelerinden aldığı tepkiyle beraber yükselişini sürdürüyor. yüzde otuz civarında bir kar mevcut. Render, Render'da da gene birçok kişinin değerlendirmiş olması en azından kendi adıma mutluluk verici. E, altı nokta yirmi altı dolar desteğinden bahsetmiştik geçtiğimiz haftaki videoda. Hani buradan almış olduğu tepkiyle beraber, e, yüzde yirmi civarında bir kar mevcut. V L D destek bölgesi olarak altı yirmi seviyelerinden tepki alabilir diye konuşmuştuk. Hani bu yüzde on civarında da V L D'de kar mevcut. Hani muhtemelen bu işlem takip edip giren olduysa hani stop olmuştur veya bir kademe spot gibi alım yapan olduysa hani şu anda pozisyonu karda önemli bir bölgenin altına fitil atmış olsa da tekrardan bu bölgeyi destek haline getirip retest verdikten sonra yükselmesinin, e, pozitif olduğunu düşünüyorum. F E D, F E D'de de bir kırk dört seviyelerini konuşmuş muyduk hatırlamıyorum. Ben bu bölgeyi takip ediyordum fakat hani bu bölgeden bahsetmiş miydik ondan emin değilim. E, buradan almış olduğu tepkiyle beraber yüzde kırk civarında kar mevcut. Hani bu şekilde geçtiğimiz haftaki videoların birçoğunda güzel karlılıklar yaşandı. Hani bunu söylememdeki amaç hani ben bildim demek için değil. Sonuçta herkes bir şekilde kazanmaya çalışıyor ve benim kazandığım beni ilgilendiriyor. Sizin kazandığınızın bana bir faydası yok gibi, hani ben bildim demek için demiyorum veya işte ben şöyleyim böyleyim anlamında söylemiyorum. Hani en azından hani demek istediğim olay şu: grafik üzerindeki ana bölgeleri belirleyip o bölgeleri takip ettikten sonra fiyat bir şekilde mutlaka bir düzeltme veriyor ve o düzeltmede sizin beklediğiniz asıl ana alım bölgeleri bir şekilde geliyor ve o bölgeye geldikten sonra da kolay kolay tekrardan o seviyeler test edilmiyor. Hani bu yükselişte korkup alım yapmamış olabilirsiniz. Hani tabii ki önceki düşüşlerde ben de korkup birçok kez pozisyon alamadığım oldu. Çünkü bir anda işte sert bir düşüş geliyor. Ay, alarmların hepsi peş peşe ötmeye başlıyor ve hangi pariteye işlem açacağınızı şaşırabiliyorsunuz. Hani bu noktada ana bölgelere böyle ufak spot gibi bir x'lik emir atarsanız fiyat oraya gelip daha da altına inebilir. İşte yüzde on daha aşağıya düşebilir. Fakat siz kaldıraçsız bir x spot şeklinde alım yaptığınızda canınız yanmaz. Fiyat o bölgeden zaten hızlı ve seri bir şekilde tepki alıp yükselişini sürdürüyor. Ethereum'dan sonra biraz da gaming projelerine bu videoda yer vermek istedim. A X bunlardan bir tanesi. Şöyle günlükte baktığımızda A X'nin kazanması gereken önemli direnç bandı bana göre on bir nokta on beş, on bir nokta elli sekiz bölgesi. Fiyat bu bölgenin üzerine attıktan sonra A X'de de güzel yükselişler görülebilir. Bu noktada fiyat bu bölgeyi kazandıktan sonraki ilk hedefi on sekiz dolar seviyesi olacağını düşünüyorum. Fiyat Gelir işte bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırar. İşte on üç yetmiş yedilere kadar bir yükseliş gerçekleştirir. Bu noktada e, takip edeceğimiz seviye bu bölgenin retesti olacaktır. Hani geçtiğimiz grafiklerde e, birçok kez bunun örneklerini verdim. Gene e, izlemeyen, ilk defa izleyen arkadaşlar için bir örneklendirmesi olmuş olsun. Hani fiyat bu işte az önceki G R T grafiğinde de olduğu gibi fiyat bu bölgeyi kazandıktan sonra illaki bu seviyeye retest verecektir. Kırıp da gittikten sonra hani kahrolmanıza veya e, direnç bölgelerinden alım yapıp başkalarına yakıt olmanıza gerek yok. Retest bekleyerek e, bu destek bölgelerini takip edebilirsiniz. Tepki almış olduğu bölge olan dokuz nokta altmış sekiz seviyesinin de gene benzer şekilde önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. E, yani bana göre fiyat şöyle daha kısa zaman diliminde bakacak olursak bu alan tekrardan bir geri çekilme yaşanırsa bence fiyatı tutacak önemli bir destek olarak çalışacaktır. Hani hem Bitcoin'deki o belirttiğimiz destek seviyesi test edilmiş olur hem de altcoin'lerde tekrardan yeni alım fırsatı vermiş olur diye düşünüyorum. Hani bu noktada benim takip edeceğim seviye dokuz nokta altmış üç dokuz nokta yirmi bandı olacaktır. A X S'de alım yapmayı düşünen arkadaşlar için ortalamanızı daha aşağıya çekmek adına iki kademe alım düşünülebilir. Gene bir diğer gaming projesi olan Ape, Ape'de de gene benzer şekilde tepki almasını bekleyeceğimiz ilk destek bandı iki sıfır dört bir doksan sekiz seviyesi olacaktır diye düşünüyorum. Hani fiyat gelir şu şekilde bir hareket gerçekleştirir. İşte e, o noktada Ape'de de e, bu bölgenin güzel alım bölgesi olacağını düşünüyorum. Dünkü düşüşte değerlendiremeyen arkadaşlar adına hani şu hatırlatmayı yapmış olayım. Fiyat ana destek bölgelerinden yüzde on yukarıda olmuş olacağını hesaba katarak hani daha ufak risklerle bu bölgeleri değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Neden? Hani e, fiyat gelir bu bölgeye işte siz on x, on beş x, yirmi x neyse yüksek kaldıraçla girerseniz hani fiyatın tekrardan bu bölgenin altına gelip hani en azından fitilin bir kısmını doldurma ihtimali var. E, o yüzden canınız yanmasın. Hani bu bölgeler güzel. E, yani ben bu bölgelerin tepki alabileceğini düşünüyorum. Fakat gene stop olma riskini mutlaka ama mutlaka hesaba katmanız gerekiyor. Sonuçta Bitcoin hala A T H seviyesini kazanabilmiş değil. Markette genel anlamda baktığımızda son e, dip getiren bölgeler, yani şu seviyeler daha kısa zaman diliminde daha net belli olacaktır. Hani e, bu bölgeler henüz kazanılamadığı için biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Hani en azından kendi adıma bu şekilde uyarı yapmış olayım. Gene Sand'da hani bildiğiniz gibi Metaverse deyince akla gelen ilk projelerden, coinlerden bir tanesi. Sand'da da benim günlükte takip ettiğim önemli direnç seviyesi sıfır nokta yetmiş üç bandı. Bu bölge üzerine attıktan sonra Sand gene A X S grafiğinde verdiğim örnekteki gibi fiyat bu bölgeyi kazansın. Biraz yükseldikten sonra bu bölgeye vereceği retesti takip ederek alım düşünebilirsiniz. Ee, yeni alım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa fiyat zaten dün gerçekleştirmiş olduğu düşüşten sonra şu an yüzde yirmi üç civarında yükseldi. Bu bölgelerden yüklü işlem almanızı veya işte kaldıraçlı işlem yapmanızı tavsiye etmem. Şu an yetmiş üç direncine Tekrardan yaklaştı. Hani bu noktada şöyle saatlikte baktığımızda gene benzer, e, hani az önce diğer grafiklerde de vermiş olduğum örnekteki gibi aynı bölgeye denk gelen altmış üç seviyesi Sand'da da takip edilebilecek, e, değerlendirilebilecek kısa vadedeki hani, e, en azından tepki aldırabilecek bölge olduğunu düşünüyorum. Benim tepki almasını beklediğim bölge bu seviye olacaktır. E N S günlükte tekrardan göstermek istedim. Hani videonun başlarında zaten şöyle kısaca bir E N S grafiğini değerlendirmiştik. Geçtiğimiz haftaki videoyu izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. E, grafik üzerinde bir imbalans varsa fiyat bu bölgeyi doldurmak ister. Fiyat bu bölgeyi bir şekilde hedeflemek ister demiştim. Baktığımız zaman E N S için hani on sekiz nokta yetmiş sekiz seviyesinde bir imbalans bulunuyor. Hani imbalans dediğimiz şey de nedir? E, ondan da hemen şöyle kısaca bahsedeyim. Yükseliş esnasında şu şekilde hacimli yüksek mumlar görebilirsiniz. Bu noktada hani baktığınız zaman şu alanda sert bir e, yükseliş gerçekleşmiş. Hani bu alanda emir boşlukları bulunuyor. Hani bu noktada hani bu günlük grafik tabii ki hani zaman dilimine takılmayın. Hani sadece böyle çok temel düzeyde bahsetmek istedim. Baktığınız zaman imbalans bölge bu alan olduğu için fiyat geliyor. Bu bölgedeki fiyat dengesizliğinin belli bir kısmını onardıktan sonra yükselişini sürdürüyor. Gene aynı şekilde hani bu bölgeye baktığımızda fiyat e, şu alan e, hacimli ve sert bir şekilde yükseliş gerçekleştiği için hani bu alanda bir imbalans oluşmuştu e, ve sonrasında fiyatın tepki aldığı bölgeyi de hani bu şekilde bakabilirsiniz. Hani çok böyle kısa zaman dilimi içerisinde grafiklerde boğulmanıza gerek yok. Hani biraz daha böyle grafikteki ana bölgeleri belirlemek adına günlükteki önemli destek seviyelerini takip etmenizi de tavsiye ederim. Onun dışında E N S'deki destek direnç seviyelerini geçtiğimiz videolarda konuşmuştuk. Bu bölge fiyatı birçok kez tuttu ve sonrasında direnç bölgesinde kazanarak yirmi yedi nokta altmış sekiz direncini test etti. Hani geçtiğimiz videolarda konuştuğumuz fiyat yapısı olan hani bu bölgedeki short likiditelerini temizlemiş durumda. E N S takip eden arkadaşlar varsa hani fiyatın tekrardan yirmi yedi nokta altmış sekiz seviyesinin üzerine atmasının önemli olduğunu düşünüyorum. E, şu an için ben e, ilk destek bölgesi olarak takip edilebilecek seviye bana göre eski tepelerinde bulunmuş olduğu destek seviyesi olan yirmi beş nokta yüz altmış sekiz bandı olacaktır. DOT gene marketin son günlerde güzel yükselen coinlerinden bir tanesiydi. Hani baktığımız zaman parabolik bir şekilde yükselişini sürdürüyordu. Günlükte bakacak olursak hani direnç seviyesi olarak takip edilebilecek iki tane bölge olduğunu düşünüyorum. on nokta üç yüz yetmiş beş ve on nokta yetmiş sekiz bandı D O T'un kazanması gereken önemli bir bölge. Fiyat bu bölgeye kazandıktan sonra bir üst direnci olan on dört on dört yirmi beş seviyesini test etmek isteyecektir. Hani bu noktada direnç bölgesinin kazanılmasını takip edebilirsiniz. Hani bu bölgelere alarm atıp direnç seviyesi kazanıldıktan sonra gene iki üç grafikte de örneğini verdiğim gibi bu bölgelerin retestini takip etmenizi tavsiye ederim. Olası bir geri çekilme durumundaysa dokuz nokta otuz sekiz nokta doksan seviyesinin olası bir geri çekilmede tepki almasını bekleyeceğimiz ilk destek bandı olacaktır. Doge, Doge'yi ben X hesabım üzerinden paylaşmıştım. Hani grafiğini paylaştıktan sonra şöyle daha kısa zaman diliminde net belli olacaktır. Grafiği hani bu şekilde paylaşmıştım. Hani baktığımız zaman fiyat yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz yüz otuz bir sent civarındaydı. Buradan almış olduğu tepkiyle beraber yüzde elli beş yüzde elli sekiz civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Dün gerçekleşen düşüşte gene bu bölge fiyatı tutan önemli bir destek olduğunu gösterdi bize. Hani buradan tekrar değerlendiren olduysa yüzde otuz iki civarında bir karlılık mevcut. Hani şu an meme coinler işte Floki, Shiba, A I Doge gibi hani böyle e, kedili köpekli coinlerde bir hype olduğu için Doge'de bundan nasibini alan kedi köpeğin demirbaşı olarak bunlardan nasibini aldı. E, Doge takip eden arkadaşlar varsa eğer günlükte bakacak olursak hani ilk direnç seviyesinin iki yüz on iki bandı olacaktır. Hani fiyat e, iki yüz on iki bandını da kazanmasıyla beraber işte o zaman daha agresif yükselişler göstermesi mümkün. Ama şunu da belirteyim. Fiyat iki yüz on iki direncini kazanamadan işte yok sıfır otuz gelecek, yok bir dolar gelecek hedeflerini konuşmanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunu kimse bilemez. O yüzden yani biraz daha gerçekçi olmak gerektiğini düşünüyorum. Hani bunu zaten dünkü yaşanan düşüşte anlamışsınızdır diye umuyorum. Fiyat hani bu destek bölgesinden alım yapan arkadaşlar tekrardan fiyat direnç bölgesini test ederse e, siz gene karınızı alın. Olası düşüşlerde, olası geri çekilmelerde, olası sert hareketlerde kar almış olduğunuz miktar kadar eklemeler yaparak adetinizi arttırabilirsiniz. Kemal'in de dediği gibi doldur boşalt stratejisi her zaman kazandırır. Eğer ki düzeltme vermeden yükselirse içeride olursunuz. Bir noktada düzeltme verecektir. O düzeltme verdiği noktada da kar aldığınız miktarı tekrar geri ekleyebilirsiniz. Hemen hızlıca Pepe ile devam edelim. Marketteki hacmi sömüren projelerden bir tanesi. Korkunç derecede yükseliş gerçekleştirdi. Hani biz videolarda hani artık fiyat şurada falan kaldı. Benim ilk giriş yaptığım bölge bu alanda açıkçası. Ve ben buradan alıp da işte yüzde elli beş yüzde altmış civarında karda sattım diye havalara uçuyordum. Hani e, tabii ki böyle bir yükseliş gerçekleştireceğini öngöremedik. Hani en azından şu yedi x civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Gönül isterdi ki tabii ki elimizde bulunsun, bu yükselişi komple değerlendirelim. Fakat her zaman düşündüğümüz, beklediğimiz şeyler olmayabiliyor. Güncel görünümüne baktığımızda hani şu yükselişe baktığımızda hani fiyat bu alanda yükselirken bu bölgede çok ciddi miktarda long likiditesi biriktirmişti ve dün gerçekleşen düşüşle beraber bunların birçoğunu temizleyerek üzerindeki yükü atmış durumda. Olası bir geri çekilmede benim Pepe'de beklediğim destek bandı altmış üç altmış bölgesi. Şu anki yapısına göre konuşuyorum. Olası bir geri çekilme yaşarsa benim alım yapmayı düşündüğüm bölge Pepe'de altmış üç ve altmış bandı olacak. Floki de gene benzer şekilde hani şu alanda biriken longçuların tamamını e, temizlemiş, silkelemiş durumda. Supply demand konularını bilen veya bilmeyen olabilir. O yüzden düz bir şekilde destek e, seviyesi diye bahsedeceğim. Destek bölgesi olan doksan dokuz e, doksan bir bölgesinden güzel bir tepki aldı. Bu bölgeden almış olduğu tepkiyle beraber tekrardan direnç seviyesini zorluyor. Grafiğin çok fazla geçmişi olmadığı için şu an direnç bölgesi olarak hani yüz altmış yedi yüz yetmiş beş bölgesini belirleyebiliriz. Hani destekten alan arkadaşlar olduysa eğer bu seviyelerden yüzde altmış civarında güzel bir karlılık sağladı. En azından bu bölgeden almış olduğunuz pozisyonu hani direnç bölgesinde hafifletebilirsiniz. Olası geri çekilmelerde tekrardan geri ekleyerek bir e, oyun planı oluşturabilirsiniz kendinize. Bu bölgeye çok geleceğini zannetmiyorum. Hani e, agresif bir şekilde yükseldi. Fakat özellikle e, bu meme coinlerde, shit coinlerde hareketleri sert olacağı için gelmez, imkansız diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şöyle on beş dakikalık zaman dilimi içerisinde daha net belli oluyor. O yüzden on beş dakikalı aldım e, grafiği. İlk destek bölgesi olarak yüz otuz sekiz seviyesi takip edilebilir. Bu bölgenin de altına sarkarsa bir alt destek bölgesi olarak takip edeceğimiz seviye yüz on beş yüz on altı bandı olacaktır. Bu bölgelerden çok ufak miktarla hani daha böyle e, sıfır beş x ile değerlendirme deneme yapılabilir. A I Doge'de gene dün listeleme habere geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bu listeleme haberiyle beraber e, güzel ciddi bir yükseliş gerçekleştirmişti ki bundan ziyade hani zaten kedi köpek coin'inde hype olduğu için A I Doge'de bunlardan nasibini alan projelerden bir tanesiydi. Baktığımız zaman hani destek bölgesi olarak üç bin altı yüz altmış beş üç bin dokuz yüz on bir bölgesinden aldığı tepkiyle beraber güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor. Olası bir geri çekilmede sıfır, dört bin beş yüz altmış dört bin iki yüz yirmi bölgesi bizim A I Doge'deki fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz ilk destek bandı olacaktır. Samoyed, Samo bilenler vardır illaki, e, bu Solana'nın ilk Doge'si diyebiliriz. Floki, Shiba falan yükselmeye başlayınca yüz on bir seviyelerinden alım yaptığımı paylaşmıştım. Bu bölgeden güzel bir tepki aldı ve yaşanan hype'la beraber yüzde yüz yirmi sekiz civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Hani şu anki güncel görünümüne baktığımızda hatta bir örneklendirme daha olsun. Hani imbalance konusundan bahsetmiştik. Hani bu bölge imbalance bulunan bölgeydi. Tam da bu bölgenin altında fiyata yeni bir high yaptıran ve önemli bir direnci kazandırmasını sağlayan emirlerin bulunduğu alan olan yüz elli iki yüz elli dokuz bandından tepki alarak güzel bir yükseliş gerçekleştirmiş. Hani bunu da bilmeyen arkadaşlar hani az buçuk böyle grafikler üzerinde bakarak, kontrol ederek göz aşinalığı sağlaması adına böyle ara ara bahsetmeye çalışıyorum. E, onun dışında hiç bilmeyen arkadaşlar varsa veya öğrenmek istiyorsanız eğer e, bizim zaten eğitim setimiz var. Orada daha kapsamlı bir şekilde bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu noktada hani biraz e, çok riskli olacaktır. Fakat şu şekilde baktığımızda böyle trendimsi, flamamsı bir yapısı mevcut. Hani bu bölgeyi kazanırsa işte normalde beş yüz dolarlık alım yapacaksanız yüz elli dolarlık ufak böyle bir kumar tarzında bir değerlendirme yapmayı düşünebilirsiniz. E, onun dışında tekrardan bir geri çekilme yaşanması durumunda yüz yetmiş bandı fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz destek olacaktır. Gene Shiba'da da e, benzer bir görünüm mevcut. İşte şu alanda bulunan imbalance bölgesinden ve e, işte demand dediğimiz destek bölgesinden güzel bir tepki aldı Shiba. Bu bölgeye hani çok riskli olacaktır. Hani şöyle artık trendimsi bir yapı veya Yani çok çalışır mı çalışmaz mı emin değilim. Fakat daha kısa zaman dilimi içerisinde şöyle baktığımızda tekrardan olası bir geri çekilme durumunda benim takip edeceğim alım bölgesi üç yüz otuz beş seviyeleri olacaktır. Hani fiyat bu bölgeye gelirse üç yüz otuz beş bandından Shiba'nın, e, S H I B'in tepki almasını bekliyorum. Bonk gene Bonk da benzer şekilde destek bölgesi olan iki yüz elli dokuz iki yüz altmış yedi seviyesinden güzel tepki aldı. E, bu bölgeden almış olduğu tepkiyle beraber hani benim takip ettiğim ilk direnç seviyesi üç yüz yirmi beş bandıydı. Fiyat e, bu bölgeye hacimli bir şekilde kazandı. Olası bir geri çekilmede benim ilk değerlendirmeyi düşündüğüm seviye üç yüz otuz üç yüz yirmi bölgesi. Bu bölgeden ufak miktarda sıfır bir x tadında bir pozisyon almak istiyorum. Hani bu bölge bir retest verdikten sonra, e, yükselişini devam ettirmesi mümkün. Olur da bu bölgedeki işlem stop olursa bir alt destek bölgesi iki yüz doksan iki seviyeleri olacaktır. Bu meme coinlerle alakalı şunu da belirtmiş olayım. Hani korkunç derecede yükselişler gerçekleştirdi. Hani bu noktadan sonra fiyatlar zaten şu an işte altı yedi x seviyelerinde. Bu noktadan sonra yapacağınız alımların, hani alım yapmayı düşünen arkadaşların mutlaka ama mutlaka normalde bin dolarlık a-, e, alım yapıyorsanız yüz iki yüz dolar civarında alım yapmayı düşünmenizi tavsiye ederim ki en azından düşse bile canınız yanmasın. Bir işlemdeki stop miktarınız neyse o oranda pozisyona girerseniz zaten yükselişler agresif olduğu için hani karlılığı da tatmin edecektir. Özellikle meme coinlerinde normal alım miktarınızla alım yaparsanız hani, e, hareketleri zaten sert. En ufak mumları yüzde beş, yüzde on. Yani canınız yanabilir. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra, e, videoyu burada sonlandıralım. Bildiğiniz gibi haftanın ilk videosunu, e, O K X sponsorluğunda çekiyoruz. Hani O K X borsası bizim sevdiğimiz, kullandığımız, e, işlemlerimizin çoğunu o açtığımız, e, borsa. Siz de eğer ki O K X borsasında işlem açmayı düşünüyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan, e, yüzde kırk referans indirimli linkte üye olup O K X borsasını deneyebilirsiniz veya işlemlerinizi O K X borsasında açabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.